Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, konumuz aklınızdaki kişi olacak. Tek açılım olacak. E, baştan nasıl bir enerjide oluyorsunuz? Aranızda ne oluyor? Ona bakacağız. E, ve e, tüm soruları soracağız. Ne düşünüyor, ne hissediyor, bilinçaltında ne var ve e, aranızda ileride neler olacak? E, detaylı açılım devamını YouTube'da izleyebilirsiniz. Özel danışmak için video altında ya profilimde telefon numarası bulabilirsiniz. Ama çok büyük ricam var. Sadece mesaj olarak randevu almak için başvurun. Aramayın lütfen. <coughs> Ve ben başlıyorum. Dediğim gibi tek açılım. Önce aranızda durumu bakacağız. Böylece e, açılım size uygun mu değil mi onu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kuru kuru e, soruları sormuyoruz. Papatya yapmıyoruz tabii ki arkadaşlar burada. Tarotları okuyoruz. Tamam, bakacağız şimdi aranızda enerji neler var, neler oluyor. Bakıyorum arkadaşlar, aranızda e, her şey e, çok yavaşlanmış. Yani e, ilişkiniz ileri gitmiyor, hatta geri geri gidiyor. E, siz olduğunuz düşünüyorum, akıntıya bırakmışsınız. Çünkü insan size çok kırmış. E, bunu bakacağız. Ne, neler yaptı, nasıl kırdı sizi. Ama e, izleyici olarak artık e, böyle sanki e, uzaktan izliyorsunuz bu insanı ne yapacak, nasıl davranacak, nasıl devam edecek. Ama karşınızdaki kişi e, çok bencil davranıyor. E, kendi egosu e, daha çok savunuyor. E, bir adım atmıyor sizin tarafı. E, ama <coughs> bırakmamaya da düşünmüyor, bırakmak da düşünmüyor. Bana gelsin, kendi gelsin, kendi e, harekete geçsin diyor. Bakarız yine neler oluyor aranızda arkadaşlar. Durumu gerçekten ciddi.
Bu durum zaten e, çok uzun süre böyle devam ediyor. E, ilişkiniz e, yeni değil. E, bir günlük, iki günlük, yani yeni flört, e, yeni tanık insan değil bu. Uzun süre ilişkiniz devam ediyor ama bir türlü ileri gitmiyor. E, düzeni yok. Bu çocukluktan e, bile olabilir. Çocukluktan tanık bir insan olabilir. Yani e, ilişkiniz çok uzun sürüyor ama maalesef hep aynı, sanki tekerlek gibi böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. Eski bozulmuş plaka gibi. Ve artık siz e, bu durumdan çok e, bıktığınız gibi görünüyor. Ve akıntıya bırakmışsınız her şeyi. Bakalım insan e, kim oluyor sizin için? Arkadaşlar bu e, insan <clears throat> eş mümk e, olması mümkün değil. Çünkü e, bir türlü e, ciddi karar almıyor, görün, almıyor görünüyor. E, siz daha çok e, ileri gitmesi istiyorsunuz ilişkinizi, evlenmek istiyorsunuz ama e, aklınızdaki kişi bu karar vermiyor. Bir e, yaklaşıyor, bir gidiyor, bir geliyor. Sevgili yani ya nişanlanmış kişi de olabilir ama e, bir türlü e, ciddi sonuç alamadınız. O zaman ben e, böyle bakacağım, böyle devam edecek. Gerçek yüzü görmek istiyorum. Aklınızdaki kişinin gerçek yüzü göster görmek istiyorum. Nasıl biri gerçekten? Sizin düşündüğünüz gibi değil, sizin sandığınız gibi değil. Onun gerçek yüz görmek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki sizi söyleyeceğim.
Bu insan arkadaşlar çok yorgun, bu da çok yorgun gözüküyor. Ama olgun bir insan. Kendi kararları almak için çok düşünüyor. Faydaları için çok düşünüyor. Bu insanın için hisleri değil mantık daha önemli. Böyle kararlar alabiliyor. Yani uygunsa sadece ona uygun olması seviyor. İnsan artık geçmişi geri bırakmak ve yeni e, hayatı baş, başlamak istiyor. Bilmiyorum bunun hayatta neler oldu böyle. Yani e, insan kendini değişmeyi düşünüyor. E, belki bunun hayatta geçmişte öyle bir acıtan bir şeyler vardı. E, her şeyi unutmak istiyor ve güvenli bir insana arıyor. Kendisi güvenilir mi? O zaman bunu soruyorum. Tamam, kendisi güve, güvenli insanı arıyor ama e, siz ona güvenebilir misiniz acaba? Evet arkadaşlar, çok ilginç ama e, bu e, bu insana güvenebilirsiniz. E, sa sadakat da kalabilir, hmm, sabit da kalabilir. Hmm, çok e, verecek ilişkiniz için e, ve e, ay mesela e, evlenmek karar verirse e, aile içinde çok çalışır, e, güvence alır ama bunu e, çok uzun yolu var. Çünkü e, adam çok kötü bir şeyler yaşamış. Kesinlikle hayatta çok, çok kötü bir şeyler yaşamış. O yüzden böyle sanki onun ruhu, ruhunu acıtan bir şey var. Bunu bakmak istiyorum şimdi. Ne yaşadı ki böyle? Yani kendisi de güvenli bir insan görünüyor. Bencilliğe rağmen güvenli bir insan ama neden böyle davranıyor? Bunun sebebi bilmek istiyorum. Bunun sebebi ne?
Hı. Anladım arkadaşlar. Bu e, aklınızdaki kişi, bu insan, arkadaşınız geçmişte e, bir e, ayrılma yaşamış. E, hatta e, boşanma e, olabilir. Çok kişi için bu boşanma e, davasıya benziyor. E, ve bu yüzden artık onu insanlara güvenmek, aynı hata yapmamaktan korkuyor. Hmm. Hep e, şüpheleri var. Başaracak mı, başarmayacak mı? E, aynası olabilir mi hayatta? Ve buna göre e, soruları var. O yüzden e, sizin karşı, sizin tarafa adımları atmıyor. Ve sanki ne kadar sabırlısınız, ne kadar sadakatsınız onu görmeye çalışıyor. O yüzden böyle biraz soğuk davranıyor olabilir. Bakarız arkadaşlar şimdi. Başka bir destede bakmak istiyorum. Karşınızda sizin için ne düşünüyor? Sizin hakkında ne düşünüyor? Aklında ne var bunun? Sizin için tabii ki. Ha, sabırla bekliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu kesinlikle e, bunun geçmişte çok e, böyle kötü anları var. Bir insana bağlı olabilir. Düşünmek istemiyorum da hata siz de olabilirsiniz. Geçmişte bir hata yapmışsınız olabilir. Bu arkadaşın karşıda ve şimdi tekrar güvenmeyi düşünmüyor ya korkuyor olabilir. Ama en çok onun eskiden bir eşi vardı ya sevgili vardı. Çok ağır boşanmaya, ayrılma yaşadı. Ve o yüzden artık herkesten ve tabii ki de sizden de şüpheleniyor. Ne kadar e, dürüstsünüz, ne kadar sabırlısınız, e, bunları düşünüyor arkadaşlar. Bakacağız tekrar daha ne düşünüyor.
<coughs> Kendini arkadaşlar çok yalnız hissediyor. Aslında sizinle evlenmek, sizinle uzun süre sevgi yaşamak istiyor. Her şeyi yeniden başlamak istiyor. Yani yeni sayfa, temiz sayfa açmak istiyor. Kendi hayatta tabii ki sizinle birlikte, ama dediğim gibi bunu insanın çok korkuları var. Bu korkular güvene bağlı. Belki de onu aldatmışlar olabilir ve şimdiden artık korkuyor çok. Yoksa sizi böyle gelecekte eş olarak görüyor bu arkadaş. Hisleri bakalım o zaman. Sizi seviyor mu, sevmiyor mu? Ne duyguları var, nasıl duyguları var karşınızda bakalım arkadaşlar. <clears throat> Büyük bir sevgi e, görmüyorum arkadaşlar ama bunun nedeni var. İnsanın içinde çok korkuları var. Ve o yüzden kararsız, kendi, kendisi bile anlamıyor ne hissediyor karşınızda. Hep e, yalandan, ihanetten korkuyor bu. Ve düşünüyor ki böyle tek başında daha iyi diyor ama şüpheleri var. Yani insanın e, kalbi de zihni de ikiye bölmüş. Sizi hem eş olarak görüyor, hem umutları var, her şey düzenecek diye, ama korkuları daha çok yüksek. Yani korkuları daha baskı yapıyor, daha çok büyük baskı yapıyor. Ne sevgi var mı acaba karşınızda? Ee, arkadaşlar sevgi konusundan bir şey diyemiyorum. Çünkü e, tekrar diyorum aynısı ama kartları ne gösteriyorsa onu söylemek zorundayım. E, kayıp korkusu çok büyük. E, tekrar hayaller, hayal kırıklığından e, korkuyor. Zamana bırakmış e, görüyorum. Zaman gösterir diyor.
Çok çok ilginç. Yani o kadar kötü bir şey yaşamış ki artık birine güvenmeye korkuyor arkadaşlar. Tamam, onun bilinçaltı bakalım. O zaman arkadaşlar bilinçaltında neler oluyor? Sizin karşınızda en önemlisi. Sizin için bilinçaltında ne var? Bizim bizi yöneten zaten bilinçaltı, duygularımızı, hareketlerimizi hepsi bilinçaltıya bağlı arkadaşlar ve onun bilinçaltı bakalım o zaman. Tamam arkadaşlar, anladık. Bilinçaltına kalmış zaten o ihaneti, o aldatmaları onun bilinçaltında kalmış ve o yüzden sizi bu şekilde davranıyor. Ama e, denemeye de düşünüyor. E, biraz sabır etmeniz gerekiyor. Çünkü bilinçaltında varsa artık e, yavaş yavaş belli olur ve bilinçliye de geçer ve ona göre hareket başlayacak. Ama şu anda böyle bir kasırga dönüyor onun ruhunda. Çünkü korkuları çok büyük. Ha, tamam arkadaşlar, o zaman ben böyle soru soracağım. Yakın zamanlarda harekete geçer mi acaba? Yani e, bir şey değişir mi aranızda? Arkadaşlar çok yakın zamanda bir şey olmayacak gibi görünüyor. Yakın zamanlarda, ama ileride tabii ki bunun zamanı var. Sizsiz kaldığında sizin tarafta bir hareket görmeyince merak edecek, özleyecek, çaresiz kalacak ve o zaman harekete geçer. Belki de aile taraftan da biraz baskı görecek. Artık zamanı geldi diyecekler. Aile olabilir, arkadaşlar olabilir, yakın çevre olabilir.
Ama daha önce en yakın bir iki ayda bir şey olmayacak, düşünecek, gurur yapacak. Hatta ayrılmaya da tamamen ayrılmaya da düşünecek ama umutları bırakmıyor ve ileride harekete geçecek. Sizin ilişkinizi düzelme zamanı var arkadaşlar. İleride daha bakacağız aynı konuları, aynı açılım yapacağız ama şimdilik maalesef böyle <clears throat> güzel bir şeyler söylemedim. İşim zaten bu, gerçekleri söylemek. Boş umutları iyi değil. Umut tabii ki çok güzel ama boş umutları, boş zamanı harcamaları iyi bir şey değil. Ee, siz ona gelene kadar hayatınıza düzenmeye çalışın. Ee, hayatında keyif almaya çalışın. Ee, ve sessizlik hissedince o kendine gelir ama bunun zamanı var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.